Düzenli olarak okunan kitabın sınavlara faydası. bir. Kitap okuma uzun süreli odaklanma gerektiren bir aktivitedir. Bu, öğrencilere sınav süresince daha iyi odaklanma ve dikkatini dağıtan unsurları daha kolay engelleme yeteneği kazandırır. iki. Yeni kelimeler ve ifadeler öğreterek dil becerilerimizi arttırır. üç. Yaratıcı düşünme ve problem çözme yeteneklerimizi destekler. Öğrencilere farklı bakış açılarıyla sorulara yaklaşma yeteneği kazandırır. dört. Metinleri analiz etme ve derinlemesine anlama yeteneklerimizi geliştirir. Bu da soruları daha iyi çözmemizi sağlar. beş. Öğrencilere genel kültür ve bilgi alanında zenginlik katar. Sınavlarda karşılaşabilecekleri çeşitli konular hakkında daha fazla bilgi sahibi olmamızı sağlar. altı. Öğrencilerimizin insan ilişkileri ve sosyal olayları daha iyi anlamalarına yardım eder. Bu da sınav sorularını daha kapsamlı bir açıdan ele almalarına yardımcı olur. yedi. Zamanı etkili bir şekilde kullanma alışkanlığı geliştirmeye yardım eder. Düzenli olarak kitap okumak öğrencilere zaman yönetimi ve planlama becerilerini geliştirme fırsatı sunar. Değerli öğrencilerim, bu tarz paylaşımların devamı için beğenmeyi ve sayfamı takip etmeyi unutmayın.